Merhaba gençler. Biliyorsunuz ki CodeIgniter hakkında bir çekiliş yapmıştık. Bakalım kimler geliyor, kimler gelmiyor bir görelim bakalım. Evet. Gelenleri görürüz buradan. Gelenler yorum yazsın. Gelenler ne yazalım? Gelenler canlı sohbete selam versin. Evet, bir on beş dakika böyle kalalım. Ben de heyecanlıyım bakalım. Evet Muharrem hoş geldin. Selamlar. Muharrem Açıkgöz. Galiba senin YouTube'daki videoların altında da görüyorum. Birkaç kere yorum atmıştın sanırım. Oradan görmüştüm. Sesim geliyor mu bu arada? Raul hoş geldin. Bakalım çekiliş sonucunu sorun yaşamadan tamamlayabilecek miyiz? Bu arada benim ilk canlı yayınım bu. Ve ilk canlı yayınımın da, yayınımın da bir e, çekilişe denk gelmesi güzel aslında. Ama tabii heyecan var. Adem hoş geldin. Evet, şu an yedi kişi olduk. Biraz erken açtım ki hani bir on dakika kadar bir hem sohbet ederiz hem de hazırlık aşaması gibi. O yüzden. Şimdi çekilişte şöyle olacak. beş tane asil e, olacak. beş tane de yedek olacak. Ortalama bir sanırım elli bir tane falan yorum var galiba. Mertcan Sağlam. Evet. Niye olmasın ki? Yani her türlü çekiliş olur. Hiç sorun değil.
Yani ben YouTube'da hani önceki kanalım ortalama bir kaçtı? on beş yirmi bin civarı bir abone vardı galiba. Ee, tabii önceden YouTube'da bu kadar kontrol yoktu. O yüzden kapandı. Ben de şimdi yeni kanalımın iki bine çıkmasının şerefine hani böyle güzel bir eğitim hani hediye etmek istedim sizlere. Kablosuz kediye ait. Evet Raul, yani şöyle iki tane arkadaşını etiketliyorsun. O gönderdiğim e, postu beğeniyorsun. Hepsi bu kadar. Ve hesapları takip ediyorsun. O kadar. Yani üç tane şartı vardı. İstersen daha on dakika var. Yani katılabilirsin. Adem, güvenlik konusunda şöyle. Yani o P H P'deki güvenliğin bir, bir sınırı gelmez yani. Bir sınırı yok onun. Yani tamamen senin e, üzerine üzerine kata kata eklediğin bir şey bana göre. Mesela örnek veriyorum, sen hani e, formdan gelen verilerin bütün güvenliğini alırsın. Ama ufak bir şey bir şeye atlarsın mesela. Bir güvenlik kodunu atlarsın. Oradan adamlar mesela içeri giriş yapabilirler ya da senin bilgin dahilinde olmayan bir veri gönderimi sağlayabilirler. Yani o yüzden onların kontrolünü sürekli takip etmen gerekiyor yani güvenlik konusunda. Raul, benim Instagram linkimi gönderiyorum şuradan. Raul, şu anda linki yolladım. İnce ortam Insta A P I derken yani sen farklı bir şey mi yapmaya çalışıyorsun şu anda P H P ile? Yani framework kullanımı, kullanımı da hani şöyle anlatayım mesela Mert Bey. E, framework kullanımıyla da aslında bir ilgisi yani olduğunu düşünmüyorum ama yani framework'lar size sadece bazı kontrolleri, bazı güvenlikleri otomatik olarak almanızı sağlar. Ama hani onun yanında onların da üzerine ekleyebileceğiniz bir sürü güvenlik yöntemi var. Yani mesela en basiti, e, geçen günlerde çektiğim mail doğrulamalı üye girişi. Yani e, mesela bu ekstra bir güvenlik üye girişinde. Neden? Çünkü e-postanıza bir kod geliyor. O koda göre siz giriş yapıyorsunuz. Yani bu ekstra bir two factor bir güvenlik koruması. Yani bunların hepsi zamanla hani projenize ekleyeceğiniz şeyler. Aslında bir nevi başınıza gelmeden öğrenmek, yani öğrenmenize engel olan şeyler. Öyle anlatayım. Bir yandan da bakıyorum buradan kanala ama şu an beş kişi var. Biraz da heyecan var tabii. Raul, katıldıysan eğer bakıyorum katılmış mısın? Sanırım bana bir bildirim gelmedi ama.
Aynen öyle yani. Ama hani tam tersi de olabilir. Mesela örnek veriyorum, yarın öbür gün hani Laravel'in mesela geliştiricileri hani olmaz da oldu diyelim ki. Hani biz geliştirmeyi bıraktık, artık yeni sürüm çıkarmıyoruz dedikleri zaman da o zaman da tam tersi etki olmuş oluyor. O yüzden hani bir framework'e bağlı kalmak yerine M V C mantığını, o framework mantığını öğrenip e, üzerine kendimizi geliştirerek devam etmemiz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yani yazılım her zaman böyle. Ki yazılım yerinde saymıyor. O yüzden bizim de yerinde saymayıp ilerlememiz lazım yani. Şu klimayı bir açayım ya. Ay, buz gibi. İçerisi çok sıcak oldu. Şimdi Adem, e, Laravel en iyisi mi diye bir şey yok. Hepsinin altyapısı P H P. Yani diyorum ya, güvenlik sensin. Hani direkt bunu söyleyebilirim. Mesela örnek veriyorum, sen en üstün kodlama yapısının, yapısıyla yazılmış bir altyapıyı kullanırsın. Ama kalkıp e, iletişim formunda güvenlik açığı bırakırsın. Bu, bu o framework'ün suçu, suçu olmuyor. Yani bu senin suçun oluyor. Anlatabildim mi? O yüzden takibini her zaman senin yapman lazım. Arkem Efendi olarak Raul mu katıldı acaba? Takip, takip yaptın mı acaba? Evet, birisi daha katıldı. Son beş dakika. Evet, bitecek galiba. Hı hı hı. Yapıyorum takip. Evet. Tamamdır. Kablosuz kedi ve yüzde yüz güvenlik her zaman yoktur. E tabii ki yani diyorum ya, bir tane hani framework'e güvenip böyle gözü kapalı güvenip ya bu sistemden bana bir sıkıntı yaratmaz demek hata. Anlatmak istediğim şey bu. Yani tamamen Sinan abi kim? O da mı yeni katıldı? Son bir beş dakika var. Sanırım son, son dakika bayağı bir kişi geldi. Berko John diye birisi daha geldi. Sinan Yavi. Hmm. Bu arada ben bu kullandığım çekiliş sistemini yani yüz yoruma kadar galiba yap- yapıyormuş. Sanırım ücretsiz kısmı. Ki beğenmiştim de zaten, daha önce de denemiştim. Evet, çekiliş buradan olacak. Arkem benim katıldığım, takip ettiğim hesaplara iyi çekilişler demişsin. Tamamdır, süper. Sinan Yavi de burada. Evet, hoş geldin. Bir, bir de kim vardı? İmci Ortam. Evet, o da geldi galiba. Tamam, herkese bol şans. Birazdan başlayacağız.
Bir yandan ben de hani telefondan da bakıyorum da işte yapan kişiler hesapları takip etmiş mi, kuralları yerine getirmiş mi diye. O yüzden telefondan da bir yandan kontrol ediyorum. Aynen, çekiliş buradan olacak. Adem Bey. Kamera karşısında biraz bu kadar şey olamıyorum yani. Heyecan oluyor birazcık. Pam param pam. Bu arada şarjı da takayım da şu bilgisayarı tam şey çekiliş esnasında şarj bitmesi. Yani sırf çekilişi daha rahat yapmak için ofise geldim. Çünkü evde ses oluyor, gürültü oluyor falan diye. Şu an cumartesi günü iş yerindeyim yani. Tamam. Hocam bilgisayarın markası ne sizin? Bu şirketin verdiği bilgisayar Raul. Yani bu Lenovo. Hmm, ama benim işimi görüyor mu? Görüyor. Çünkü kullandığım programlar belli. O yüzden çok da ben yani çok da benim öyle e, yoracak bir iş yaptığım, yani bilgisayarı yoracak bir iş yaptığım söylenemez. Hani bir tek e, şu an Flutter'la falan mobil uygulama geliştiriyorum. Hani bir tek orada biraz zorluyor. Ama genel olarak beni kurtarıyor yani. Hani özel, özelliklerini falan da söylemek gerekirse i üç işlemcisi var. onuncu nesil işlemcisi var. iki yüz elli altı S S D'si var. Hani bu N V M S S D'ler var ya, onlardan, RAM gibi olanlardan. Yani bu kadar. Bir de on altı gigabayt RAM'i var işte. Yani genel olarak böyle. Ekran kartı falan yok. Ama hiçbir şekilde gerek yok bana. Evet, birkaç kişi daha geldi galiba. Berk Hocam kim? Hangi eğitim, eğitmen kim demiş. Ee, kablosuz kedi var ya, gökhan Kandemir. Biliyorsunuzdur belki. Udemy'de C M S eğitim seti var. CodeIgniter'la sıfırdan. Kendisinin şey, e, YouTube'daki ünvanı kablosuz kedi. Sinan Yavi, MacBook'un yazılımdaki avantajları nedir? Yani Starbucks'ta hava atmak diyeceğim. <laughs> Ee, öyle demeyeyim de MacBook'un işlemci tarafı, hani şu özellikle son çıkardığı M bir işlemciler gayet güçlü işlemciler. Yani mobil uygulama tarafında çok iyidir Mac. Çünkü kullanmıştım daha önce. Mobil uygulama tarafında gayet iyi. Çünkü render alıyorsun, işte e, emülatör açıyorsun falan filan. O açıdan güzel. Ama sırf bunun için MacBook alır mı dersen, yani ben çok taraftarı değilim yani. Yani bana göre bir avantajı yok. MacBook'a vereceğim parayla daha normal laptoplardan daha biraz daha üstünü alırım. Onu kullanırım yani. Bana göre tabii. Hani bu kendi düşüncem tamamen.
Şu an kaç kişiyiz? altı kişiyiz. Aa, elli bir tane yorum var. altı kişi mi geldi? Linux Mint yirmi kullanıyorum. Bence Linux deneyin demiş. Ha yok, o bilgisayar olarak söylemiştir. Şey Adem. Yani marka olarak söylemiştir. Sonuçta MacBook'un da altyapısı Unix. Yani işletim sisteminin. Hepsi aslında aynı aileden geliyor ama bir yerden sonra üzerine kendi sistemlerini kurup kapalı sistem haline getirip satmaya başladılar. Evet Raul, yani Flutter öğreniyorum ben de. Son altı, altı ay falan oldu işte. Ben de yeni yeni başladım. altı ay kadar. Ama şey yapabiliyorum yani şu anda güzel. Yani bayağı güzel. Ki ben Flutter'ı bayağı sevdim. Yani bir e, dilin her böyle platforma, platforma uygun hale gelmesi çok güzel bir şey. O yüzden bayağı hoşuma gitti yani. Ve kodlama yapısı da, hani syntax yapısı da bayağı güzel. Çok hoşuma gitti o konuda. Hı hı hı. Evet, son bir dakika. Son bir dakika. Son bir dakika. Şu an kaç yorum var? Umarım yüz, yüz <laughs> geçmez. Çünkü evet, elli beş yorum var. Gayet güzel. Her yorum, hani her yorum daha fazla şans demek değil. Her kişiyi bir kere sayacağız. beş tane asil, beş tane de yedek belirleyeceğiz. Eğer asillere ulaşamazsak yedeklere ulaşacağız. Yani ortalama pazartesi gününe kadar da ya da pazartesi ya da salı gününe kadar da büyük ihtimalle hediyelerinizi alacaksınız en geç. iki üç gün içerisinde yani. Hatta belki o kadar bile sürmez. Evet, saat altı oldu. Dilerseniz başlayalım. Evet. Şuradan çekiliş linkini alıyorum. Ve Instabomb aracına yapıştır diyorum. Bakalım ne olacak. Şuradan ben de telefondan da açayım da bir yandan. Evet, şu an ekranı görüyor musunuz? Hı, tamam. Raul, Laravel eğitimi gelir mi demişsin ama şöyle gelme ihtimali yüksek. Ama bu aralar yeni bir Udemy eğitim seti çekiyorum şu anda. Sıfırdan CodeIgniter ile inşaat scriptinin olduğu bir eğitim seti çekiyorum. Ortalama kırk tane falan video çektim. Ee, onu bitirdikten sonra belki olabilir.
Udemy eğitim çekilişi yazıyorum buna. Evet, beş tane asil diyorum. beş tane de yedek diyorum. Katılım şansı her kullanıcıyı bir kere say. Her yorumda en az iki tane etiket. Yorumları getir diyorum. Evet, bakalım şu an ekranı net olarak görüyor musunuz? Bana onun bilgisini verirseniz eğer. Geri sayım da her bir kullanıcı için otuz saniye olsun. Başlat diyorum. Evet. Şu an başlattım. Sizde biraz geç gelebilir galiba ama bakalım otuz saniyelik işlem. Şimdi bir yandan da telefondan da şeye bakacağım işte. Bu kişiler şartları yerine getirmiş mi? Evet, nostaljik dünyam. Nostaljik dünyam diye birisi çıktı. Bakalım bu kişi yerine getirmiş mi? Şimdi önce kendime bakıyorum. Beni takip etmiş mi? Nostaljik dünyam. Nostaljik dünyam. Evet, beni takip ediyor. Kablosuz kediyi takip ediyor mu? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Nostaljik dünyam. Evet, takip ediyor. Beğenmiş ve aynı zamanda iki tane kişi etiketlemiş. Tamam, geçerli. Teknik Servis Club. Hemen bakalım. Teknik Servis Club. Evet, kablosuz kediyi takip ediyor. Hemen bana bakıyorum. Teknik Servis Club. Evet, beni de takip ediyor. İki kişi de etiketlemiş ve beğenmiş. Geçerli. Ferdi Koca'ya bakıyoruz. Evet, beni takip ediyor. Kablosuz kediye bakıyoruz. Hemen. Ferdi Koca. Evet, takip ediyor. Gönderiyi beğenmiş. İki kişi de etiketlemiş. O da geçerli. Hepsine ulaşacağım. Ercan Yayla. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Ercan Yayla. Ercan nokta Yayla. Evet. Kablosuz kediyi takip ediyor. Bana bakıyorum.
Ercan. Evet, beni takip ediyor. Gönderiyi de beğenmiş. Herhangi bir sorun yok. O da geçerli. Nergis Çelik. Hemen bakalım. Evet, Nergis beni takip ediyor. Kablosuz kediye bakıyorum. Kablosuz kedi. Nergis Çelik. Evet, kablosuz kediyi takip ediyor. Etiketler de doğru. Evet. beş tanesi de geçerli. Yedeklere bakalım. Şahin Yılmaz, Mehmet Saitsoy, Arkem Efendi. Arkem Efendi buradaydı galiba. Arkem Efendi kimdi aramızda? Evet, Raul'du. Raul yedeğe çıktın. Eğer birisi almazsa büyük ihtimalle sana kaldı. Evet, yani canlı yayında çekilişimizi yaptık. Sonuçlar böyle. Hatta ben bunun ekran fotoğrafını da alayım. Nasıl yapalım? Hı. Bunun paylaşımı neredeydi? Çekilişi paylaş. Evet. Şuradan. Evet. P N G olarak aldım yediği. Bunlar kazananlar. Şu yedekleri de ben ekran fotoğrafı alıyorum ki ne olur ne olmaz. Paint'i aldım. Evet. Garibanın yüzü gülür mü demiş. <laughs> Yani yedekler de belli şu anda. Seçecek şeyler de belli. Aslar da belli. Yani bundan sonra büyük ihtimalle çok fazla çekiliş olma ihtimali olacak. Niye derseniz şöyle hani Ezel de geldi bu arada. Ee, biz ne kazan- kazandık demiş. Sen katılmadın ki kazanasın. <laughs> Onun dışında yani şimdi iki bin falan geçtik ya kanalda. Yani sonuçta eğitimlere falan da artık böyle seri şekilde devam ediyorum. Onun dışında şuradan evet kazananları görelim. Bunları etiketleriz kazananların altına. Öyle bir paylaşırız. Eğer onlara ulaşamazsak yedeklere ulaşacağız. Evet. Şöyle Raul, mesela örnek veriyorum, aslardan bir tanesi der ki ben almıyorum der. E, o zaman yede-, yedeklere geçer. Hilal Hanım hoş geldiniz. Yani önce yedeklerle bir konuşacağım. Konuşan derken yani yazacağım. Eğer bana cevap ge-, gelmezse, dönüş olmazsa hemen yedeklere geçecek. Anlatabildim mi? O yüzden herhangi bir sorun yok.
Hoş geldin Muhammed. Aleykümselam. Yani şu an hala heyecan var çünkü canlı yayına ilk defa çıkıyorum. Tamam o zaman. Yani çekilişimizi yaptık. İşlemi bitirdik. Burada olanların hiçbir tanesine çıkmadı desem yalan olur. Çünkü Raul'la, bir Raul var galiba yedekte. Onun dışında kim var yedekte? Başka birisi var mı aramızda şu an canlı yayında olup? Sanırım yok görünüyor. Evet, çekilişin sonuna geldik. İsterseniz yayını burada kapatalım. Ha, çok soru soruyorum ama yirmi dört saat için mi geçerli? Yani şöyle, pazar, pazartesi. Öyle anlatayım Raul. Yani pazartesi gününe kadar şey var, vakit var işte. CodeIgniter eğitimi güzel bir eğitim, cidden bir güzel bir eğitim ki kal, hani kablosuz kedi yani Gökhan abi bu eğitimde e, güzel bir C M S yapıyordu ki ben bitirmiştim eğitimi. Yani bayağı güzel, bayağı da katkısı olur yani sizin için. Ki içerisinde hani M V C yapısından tutun da hepsinin böyle derinliğine inerek e, anlatıyor. Zeki Müren mi? Görecek görecek, merak etme. <laughs> Tamam o zaman. Herkes kendine iyi baksın. Hiç üzülmeyin. Yani yakın zamanda yeni bir çekilişini yaparız. Udemy eğitim setleri güzel gidiyor. O yüzden e, çekilişlere devam ederiz yani, merak etmeyin. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve lütfen beni takipte kalmayı unutmayın. Hani abonem şu an kaç oldu bilmiyorum ama iki bin yirmi miydi? Öyle bir şeydi galiba. Yani zaten sizler destek olmasanız bu kadar hani şey olmaz. Yani eğitim falan çekme e, iştahı da gelmez. O yüzden. Yani her şey size bağlı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.